Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi Note 10 Pro Max telefon var. Şöyle telefonumuzun arka tarafı. Telefonu kapatmaya çalışırken şöyle gördüğünüz gibi Google Asistan çıkıyor. Onu ayarlardan nasıl kapatılacağını göstereceğim size.
Asist.
Şöyle ayarlara giriyoruz. Telefonun modelini tam olarak gösterelim. Şöyle Redmi Note 10 Pro Max. Evet, şöyle ayarlara giriyoruz. Ek ayarlar diyoruz. Hareket kısa yolları, Google Asistan'ı başlat. Bunu kapatıyoruz. Şu an şimdi tekrar basalım açma kapama düğmesine. Evet, şöyle açma kapama menüsü çıkıyor. Artık Google Asistan çıkmıyor. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar.